Herkese merhaba. Ben Gültekin Öğretmen. İngilizce defterinize hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Konumuz quantifiers. Yani tanımlayıcılar, belirleyiciler. Bunlar nelerdir? Some, any, a lot of, many, much, a few ve a little olmak üzere göreceğimiz konu başlıkları bunlardır. Sırayla gidiyoruz. Öncelikle some. Kullanım yeri bizim için çok önemlidir. Some sayılabilen isimlerde birkaç, sayılamayan isimlerde ise biraz anlamına gelecek. Kullanım yerimiz bakın artı işaretliyorsam bu sadece olumlu cümlelerde kullanacağımız anlamına gelir. Sayılabilen isimlerde ve sayılamayan isimlerde de kullanılır. Örneğimize bakalım. I have some friends. Birkaç arkadaşa sahibim. Burada biraz arkadaşa sahibim diyemem. Çünkü sayılabilen bir isim olduğunda birkaç anlamına gelecektir. There is some milk in the fridge. Buzdolabında birkaç süt var diyemem. O yüzden buzdolabında biraz süt var. Sayılabilenlerde birkaç, sayılamayanlarda ise biraz anlamına geliyor. She bought some books yesterday. O satın aldı. Ne satın aldı? Birkaç kitap. Ne zaman? Dün. Ayrıca kibar isteklerde ve tekliflerde de kullanıyoruz. Bakın biz ne demiştik? Olumlu cümlelerde kullanacaksınız sadece dedik. Ama eğer bir istekte bulunuyorsak, birisinden bir şey istiyorsak veya teklif ediyorsak biz some'ı soru cümlesi kalıbında da kullanabiliriz. Would you like some tea? Biraz çay ister misiniz? Can I have some water please? Biraz su alabilir miyim gibi. Geldik any'ye. Any gördüğünüzde ya eksi olumsuz cümle ya da soru işareti soru cümlesinde kullanacaksınız. Eğer ki cümlemiz olumsuz ise hiç, soru cümlesi ise herhangi ya da herhangi bir anlamında olacak. Hem countable sayılabilen hem de uncountable sayılamayan isimlerde kullanırız. Ama tüm hepsinde olduğu gibi eğer ki ismimiz sayılabilen bir isim ise some, any, a lot of, many, a few gibi ifadelerden sonraki kullanılan isim daima çoğul olmak zorundadır. Bakın daima istisnasız çoğul olacak. Örneklerde şimdi daha iyi anlayacaksınız. I don't have any money. Hiç param yok. Para sayılamaz arkadaşlar. Bana bir para ver, bana beş para ver diyemiyoruz. O yüzden Ben hiç paraya sahip değilim ya da benim hiç param yok. Çünkü bu bir sayılabilen isimdir. Sayılamayan olsa, pardon, sayılamayan isimdir. Sayılabilen bir isim olduğunda ise ne demiştik? Any'den sonraki isim çoğul olmak zorunda. She doesn't have any friend demiyorsunuz. She doesn't have any friends here. Burada hiç arkadaşı yok. Sayılabilen. Do you have any questions? Question gördüğünüz gibi soru demek. Questions sorular yine sayılabildiği için çoğul. Gördüğünüz gibi burada hiç anlamına gelmedi. Herhangi bir anlamına geldi. Çünkü soru sorarken herhangi bir, cevap verirken hiç anlamında kullanıyoruz. Ve kullanım yeri olumsuz cümle ve soru cümleleridir. Geldik a lot of'a. A lot of çok, çok fazla, birçok anlamlarına gelir. Hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerde kullanılabilir. Resmi olmayan günlük konuşmalarda tercih edilir. Ki biz resmi konuşmalarda many tercih ediyoruz. Örneklerimize bakalım. She has a lot of friends. Onun birçok arkadaşı var. Sayılabilen gördüğünüz gibi. There is a lot of water in the bottle. Şişede çok su var. Su burada ne yapılamıyor? Sayılamıyor. We ate a lot of food at the party. Partide çok yemek yedik gibi. Geldik diğerine. Many. Bunun da aynı şekilde anlamı çoktur. Sayılabilenler için kullanıyorsunuz bunu. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Sayılamayan isimlerde kullanmıyoruz. Az önce a lot of'u hem sayılabilen hem sayılamayanlarda kullandık. Daha çok kullanıldığı yer soru ifadeleri ve olumsuz ifadelerde kullanacağız. Resmi veya yazılı dilde tercih edilir. Az önceki neydi a lot of? Yaygın cümlelerde, günlük cümlelerde kullanılıyordu. Örnekler. I don't have many books. Çok kitabım yok. Gördüğünüz gibi olumsuzda kullandık. Ama az önce a lot of'u nerede kullanmıştık? Daha çok olumlu cümlelerde kullanılıyordu. Do you have many friends? Çok arkadaşın var mı? She has many ideas. Onun birçok fikri var. Olumlu cümlelerde de kullanılır ama biraz resmi veya vurgulu olur. Many people think this way. Birçok insan böyle düşünüyor. Gördüğünüz gibi bu bir genellenmiş. Artık birazcık daha resmi ve vurgulu yapmış. O yüzden many'yi burada ne yapmış? Kullanmış.
Geldik much'a. Much'ın kullanıldığı yer ise az önce many neydi? Kullanım alanı. Dikkat edersiniz. Olumsuz cümlelerde kullanılıyor ama sayılabilenler için kullanılıyordu. Much ise sayılamayan isimler için kullanılıyor. Yine anlamı çoktur. Daha çok soru ve olumsuz cümlelerinde kullanılır. Neymiş? Soru ve olumsuzlarda. Örneklerimize bakalım. We don't have much time. Çok zamanımız yok. Do you think much coffee? Do you drink much coffee? Çok kahve içer misin? She doesn't eat much sugar. Çok şeker yemez, kullanmaz. Olumlu cümlelerde de kullanımı vardır ama çok nadirdir. There is much truth in his words. Onun sözlerinde çok gerçeklik vardır. Geldik a few. A few'in kullanıldığı yer arkadaşlar sadece sayılabilen isimlerdedir ve birkaç ama az yeterli. Bunu some ile karıştırmayın. Some genellikle daha fazladır ama a few sayıca çok daha azdır. Yeterlidir. Hani benim 20 tane arabam vardır ya da benim 3 tane arabam vardır. Azdır, yeterlidir. O yüzden a few kullanırsınız ve sadece sayılabilen isimlerde kullanacaksınız. Olumlu anlam taşıyacak, var, az da olsa var hissi verecek. Örneğimize bakalım. I have a few friends in London. Londra'da birkaç arkadaşım var. She bought a few apples. O birkaç elma satın aldı. We need a few chairs. Birkaç sandalyeye ihtiyacımız var. Eğer some olsaydı daha fazla sandalyeye ihtiyacımız olacaktı. Çok azdan biraz daha fazlaysa some kullanıyorsunuz gibi. Geldik a little'a. Bu da biraz, az ama yeterli fakat sayılamayan isimlerde kullanacaksınız. Az önce a few sayılabilen isimlerdi. A little ise sayılamayan isimler. I have a little money. Biraz param var. Yeterli param var. There is a little milk in the fridge. Buzdolabında biraz süt var ama az miktarda var. She has a little time to help you. Onun sana yardım edecek biraz zamanı var. Hani yeterince ama çok zamanı yok veya çok daha fazla aşırı bir zamanı yok. Geldik şimdi bunların örneklere geçmeden önce burada kullanım yerlerini bir kere daha tekrar edelim. Bakın some Sayılabilenlerde birkaç, sayılamayanlarda biraz demiştik. Kullanım yeri olumlu cümle olacak. Teklif ya da rica. Any olumsuz ise hiç, olumsuz ise hiç. Ama soru cümlesinde herhangi bir anlamına gelecekti. Kullanımı hem sayılabilen hem sayılamayan. A lot of yine aynı şekilde çok çok fazla anlamındadır. Sayılabilenlerde kullanılırız. Sayılamayanlarda da kullanırız. Olumlu cümlelerde kullanacağız ve günlük dillerde kullanacağız. Bakın eksi. Burada soru işareti, soru cümlesi, eksi. Burada artı, kullanım yerini işaretliyorum. Many, çok. Burada yine many çok fazla anlamına gelecek. Olumlu isimlerde kullanmayacağız. Soru cümlesinde olumsuz da kullanacağız. Olumsuz ve soru cümlesi. Gördüğünüz gibi sayılamayan isimlerde many kullanamıyorsunuz. Sayılabilen isimlerde kullanmak zorundasınız. Much ise aynısı, tam tersi. Sayılabilen isimlerde kullanılamaz. Sayılabilenlerde kullanılır. Soru olumsuz, yine aynı şekilde kullanım yeri aynı. A few sayılabilenlerde kullanılıyoruz demiştik. Sayılamayanlarda asla kullanamıyoruz. Olumlu cümle olacak her ikisi de ama az yeterli anlamında olacak. A little ise biraz, çok az anlamındadır. Yeterince azdır ve olumsuzlarda kullanıyoruz. Geldik örneklerimize. Dolapta biraz süt var. Bakın biraz dediğimde there is some milk kullanabilirim ya da there is a little milk kullanabilirim. İkisi de doğru olur. Bu odada hiç masa yok. He. Hiç diyorsa masada gördüğünüz gibi burada çoğulda yapıldığına göre bu aren't yerine aren't'tan sonra any kullanabilirsiniz. Çünkü any'nin anlamı neydi? Hiç. Birçok öğrenci bu sınavı geçti. Bakın burada birçok aslında çok azdan daha fazla anlamındadır. O yüzden some students passed the exam doğru cevaptır. Cüzdanımda biraz para var ama yeterli az para var. O zaman I have a little money in my wallet. Birkaç kitap almak istiyorum. I want to buy some books kullanabilirim. Testimize bakalım. There aren't. Gördüğünüz gibi burası olumsuz ise buraya ne gelebilir? Some chairs. Some'ı biz nerede kullanıyorduk? Olumluda. Many'yi nerede kullanıyorduk? A little'ı nerede kullanıyorduk? Much'ı nerede kullanıyorduk? Bunları bilmemiz gerekiyor. Much bildiğiniz üzere sayılamayan isimlerde kullanılacak chairs olduğu için.
Burada some da gitti. Çünkü some olumlu cümlelerde kullanılıyor. Ya many ya a little. A little'ı da hatırlarsanız biz nerede kullanıyorduk? Sayılamayan isimlerde. O yüzden cevabımız many. Can I have water please? A few sayılabilen gitti. Any kalsın. Some kalsın. Many. Many'yi de sayılabilenlerde kullanıyorduk. Water sayılabildiği için o da gitti. Ya any olacak ya some olacak. Ama biz ne demiştik? Rica cümlelerinde bir istek varsa can I have some water please kullanırız. We don't need sugar for this recipe. Bu tarif için şekere ihtiyacımız yok. Ne kadar? Hiç de diyebilirim ama burada any yok. Much olabilir. Many olamaz çünkü many sayılabilen isimlerdeydi. A few sayılabilen isimlerdeydi. Some olabilir ama some olumlu cümledeydi. Cümlemiz olumsuz olduğu için geriye sadece much kaldı. I have books on that subject. You can borrow them if you want. Bu konu için kitaba ihtiyacım var. Kitabım var. Sen onları ödünç alabilirsin. Ne kadar kitabım olsun? Birkaç mı? Biraz mı? Çok mu? Hiç mi? Any'yi olumsuzda kullanıyorduk. Eledik. A few kalabilir. A little sayılamayanlarda kullanıyoruz. Eledik. Much sayılamayanlarda kullanıyoruz. Eledik ve sadece sayılabilen a few cevabımız A. Geldik 5. sorumuza. She has friends in London, so she goes often there. Londra'da arkadaşı varmış, sık sık oraya gidermiş. A few olabilir. A little olamaz, sayılamıyor. Much olamaz, sayılamıyor. Any olumsuz ve soru cümlesinde kullanılamıyor, kullanılabiliyor. Ama cümlemiz olumsuz veya soru değil. Cevabımız A, yani birkaç. There is milk. Milk sayılamaz. Many gitti. A few gitti. Any olumsuz olduğu için, olumsuzlarda kullanıldığı için gitti. Geriye sadece a little kaldı. Did you buy apples? Gördüğünüz gibi çoğul. Much elendi. A little elendi. Ya any ya some. Did you buy any apples at the market? Marketten hiç elma ya da herhangi elma aldın mı demem gerekiyor. Çünkü bu bir rica cümlesi değil. Rica olsaydı some kullanabilirdiniz. Ama burada cevabımız hiç, herhangi bir anlamdadır. 8. I don't have. Gördüğünüz gibi olumsuz. Olumsuz olduğunda zaten ne kullanıyorduk? Onları tek tek bakacağız. Zaman sayılamıyor. Many gitti. A few gitti. Çünkü bu ikisi sayılabilen. Ya much ya some. I don't have some time mı, much time mı? Bu da ne demiş? Çok zamanım yok. O yüzden ben burada C kullanmak zorundayım. Çünkü some olumlu cümlelerdeydi.
Geldik 9. sorumuza. People believe that exercise is good for health. Much olmaz çünkü olumsuz, pardon, sayılabilen isimlerde kullanılmaz. People çünkü sayılabilen bir isim. Many olabilir. A little yine olmaz. Any zaten kullanılmaz. Çünkü any soru ve olumsuz cümlelerde kullanılıyor. Cevabımız many'dir. We ate food at the party. It was delicious. Gördüğünüz gibi buraya bakalım. Any kullanılmaz. We ate a lot of veya many. Yine burada çok çok fazla anlamında kullandığım için ve olumlu cümlede kullanmam gerektiği için a lot of uygundur. There isn't olumsuz bir cümle. Olumsuz olduğu için bakalım ne kullanamam. Some kullanamam. Pirinç sayılamadığı için a few de gider. Many sayılabilenlerde kullanılır. O da gitti. Geriye much doğru cevap olur. There isn't much rice in the kitchen. She made mistakes. Çoğul in her exams. Sınavında çok hatalar yaptı. A little sayılabilenlerde elendi. A few kalsın. Much sayılamayan isimlerde kullanılır. Elendi. Ya many ya a few. She made mistakes in her exam but